Güzel.
Diğeri de e, iki buçuk üç arasında bir yaş. Arkadaki dişi, öndeki erkek. E, öndeki Erzincan D K M P tarafından bize getirdi.
He.
Arkadaki de burası Erzurum D K M P tarafından geldi.
Bakar mısın boynuzları falan? Hadi bunları ne yapıyoruz?
Hemen çıkabilirler belki ama.
Belki çıkmayabilirler. Hadi oğlum, hadi kızım. Hadi kızım.
Ben gel istersen.
Hadi oğlum.
Zaten
Yok. Arka taraftan. Aynen. Ben emeği geçen arkadaşlara, veteriner hekimlerimize, Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürümüze, onun bütün ekibine, bütün çalışanlara çok teşekkür ediyorum. Bizler insanoğlu bu çevrede hayvanlarla, bitkilerle, diğer varlıklarla beraber bir, bir bütünüz. Dolayısıyla sadece kendimizi düşünerek değil, diğer canlıları, diğer yabani hayvanları, bitkileri ve doğanın diğer bütün unsurlarını da gözeterek e, bu dünyada yaşamamız gerekiyor. E, hem sanayileşeceğiz, hem gelişeceğiz, hem daha çok üreten bir ülke olacağız ama aynı zamanda da çevreye duyarlı, çevreye saygılı, çevreyi koruyan ve kollayan bir e, yapı içerisinde olmamız gerekiyor. E, buna da hakikaten çok dikkat ediyoruz. Ben emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel hayvandır. Çok da nadir görülen bir hayvandır.
Bakayım ne ya? Gel. Dikkat et.
Havaya direkt fırlatırsanız şey olur.
Bu nedir?
Adı nedir? Evet. Delice, evet.
Delice. Hadi.
Bizim çayır delicesi tam özel ismi.
Hadi. Havaya doğru.
Haydi. Ha.
Hadi bismillah.
Çok da şey uçar.
Harika. Başkanım.
E, üçüncü de bu da Kızıl Şahin.
Kralı. Bozkır'ın kralı.
Evet, üç tane.
Kanatlarından tam tutarsanız. Tam kanatlarından. Aynen şöyle.
Evet, havaya doğru. Hadi bismillah. Harika. Daha heybetli.
Çekil, çekil, çekil önümden Ahmet abi.
Vurabilir. Ahmet abi. Ahmet. Ahmet çekil.
Çekil önümden ya.
Aşağı gitmesin, aşağı şey, onlar birbirlerini bulurlar.
Yok. Ha. Tamam.
Biraz yedi keçilere mi gidiyor?
Bak bura, vurabilir.
Şey,